Merhabalar. Kindergarten üçüncü bölümünü oynayacağız şimdi. üçüncü bölümdeyiz. Başlayalım o zaman. Adam, adam, panda adam. Görev haritamıza bakıyoruz. Evet, şu e, geçen bölümde Diana için çiçekler yapmıştık ve zıtların çekimi görevini açmıştık. Şu an dört tane görevimiz açık. Bu bölümde Tetikçinin Çatlak Fedaisi görevini yapacağım. Ve şu üç hepsi açılacak sanırım. Bu alttakilerin hepsi açılacak sanırım. Tamam. Tetikçinin Çatlak Fedaisi görevini yapalım. Önce Felix ve sonra Ted ile konuşarak görevi başlat. Tamam. Yanımıza hiçbir şey almak zorunda değiliz. Çünkü ilk görevlerden. Hadi başlayalım. Anaokulunda bir başka güne daha hazırım dostum. Hadi gidelim. Evet, Felix ve Ted şu zengin çocuklarda. Hadi onlarla konuşalım. Önce Felix sonra Ted'le konuş demişti. Sana zaten söyledim Teddy. Bu plan hatası. Sadece sana anlattığım şeyleri yap ve... Biliyorum. Sadece bilmiyorum Felix. Tüm bu şey bana çok yanlış geliyor. Ozzy bize hiçbir şey yapmadı. Sıkıntı olmayacak. Böylesine bir... <clears throat> Ne zamandır bizim küçük konuşmamızı dinliyorsun? Pek uzun değil. Güzel, Ted'in başının belaya girmesini istemem. Hey, neden benim başım belaya girecekmiş? Ben hiçbir şey yapmadım. Ve bu, ve bu senin için çok tipik Teddy. Ee, aile şirketimizi kendim kurtaracağım. Sana bol şans diyebileceğim başka bir şey yok. Oh, selam, ben Ted. Sen neden Felix'in planına katılmıyorsun? Çünkü hiçbir işe yaramıyor, ailemizin adını lekeliyor. Üzgünüm Felix, sadece yardım etmek istiyorum. Bunu yapabilirim. Belki etkinlik zamanında daha iyi açıklayabilirim. Normal sınıfta. Aptallar sınıfı. Ha, aptallar sınıfında olacağım. Eğer o zaman konuşmak istersen tabii. Tamam, görüşürüz. Ama bu kadar dört elma nereye gidecek? Tamam güzel, başlamak için sabırsızlanıyorum. Aslında düşündüm de şu an başlayabiliriz bence. Hmm, neyi başarmaya çalışıyorsun? Sadece bana şu bölümle ilgili yardım et. Geri kalanı etkinlik zamanında açıklayacağım, tamam mı? Tamam. Ee, o senin etkinlik zamanında dikkatini dağıtmamız gerekecek. Onunla konuşup dikkatini dağıtabilecek bir şeyler bulmaya çalış. Tamam. Bir de sahteden dövüşebileceğim birine ihtiyacım var. Muhtemelen bir kız. Ama tüm bu yer değiştirmelerden sonra e, aptal sınıfında hiç kız kaldığını sanmıyorum. Ben aptal bir kız tanıyorum. Evet, Cindy. Teddy, bunu başaramayacaksın. Ben hallederim. Sen boş ver. Deneyeceğim. Sen de göreceksin. Tamam, aptal kızın ve aptallar sınıfında olan tek kızın kim olduğunu biliyorum. Tek kız mıydı? Hatırlamıyorum.
Bu yeni okuldan benim daha konuşmaları biliyoruz. Ted bir konuda senin yardımını istiyor. Oo, bu ne hız. Yalnızca beş saniyedir falan buradayım ve ilk teklifimi aldım bile. Tebrik ediyorum. Onun küçük testten geçmesi gerekecek. İşte bir sakız. Eğer bunu başka bir kızın saçına yapıştırırsa randevumuz resmileşir. Ya yine bir sakız ya. Tamam, ona haber veririm. Erkeklerin beni bekletmesinden hoşlanmam. Bunun zil çalana kadar bitmesini istiyorum. Hadi hızlı ol. Hemen söylüyorum. Tamam, bu benim sorunum değil. Neyse ki ben yapmayacağım bunu. Ee, bana yalayabileceğim bir kız var mı? Evet. Iy, neden bana çiğnen bir sakız verdin şimdi? Bunu bir kızın saçına yapıştırmam lazım. Ne? Bu çok kabaca. Ama planım, eğer bunu yaparsam kız planıma dahil olacak mı? Sanırım öyle. Tamam, sanırım bunu Carla'nın saçına yapıştıracağım. Ah hayır hayır. O erkek Fatma'yı yapmaman lazım. Büyük ihtimalle tokat atacak sana ve o sakızı da kafana geçirecek. Neden Penny değil? Hayır, ıı, yani Carla bazen kaba olabiliyor. Bu sakızı Penny'den daha çok hak etti o. Tamam, yap şunu. Benim umurumda değil. Ben yapmayacağım bunu zaten. Aa, bunun hakkında gerçekten çok üzgünüm Carla. Ne hakkında üzgünsün? Hiçbir şey yapmadın ki. Oh, demek böyle olacak ha? Kendine bir düşman edindin Ted. Senin yerinde olsam arkamı kollardım. Gerçekten çok üzgünüm ama bu benim plan... Benden uzaklaş. Oo, bayağı sinirlendi. Aa dostum, çok sinirli görünüyordu. Kendimi berbat hissediyorum. Bu senin planındı, benim suçum değil dostum. Biliyorum ama yanına gidip ona iyi olup olmadığını sorar mısın? Belki sonrasında bunu telafi edebiliriz. Ee, seni, e, sana olan sinirini benden çıkarmasını istemem. Ama yapacağım. Oh, bu harikaydı. Mükemmel bir erkek arkadaşı olacaksın. Evet tamam. Her şey güzel gidiyor. Seninle etkinlik zamanında görüşelim. Aman tanrım Teddy. Sorun yok Felix. Planım işe yarayacak. Göreceksin. Tamam, görüşürüz. Ben, benim seninle konuşmam lazım. Aa, Teddy'nin sorunu ne? Az önce saçıma sakız yapıştırdı. Yardım için yapabileceğim bir şey var mı? Güzel. Yardım etmek istemeni takdir ediyorum. Şu çöpü sa- saçımdan kesip atmak için bir makas iyi olurdu. Onu nereden bulacağım? Üst katta ama sen daha düşük seviyeli sınıfta olduğun için muhtemelen öğle yemeğinde alman en iyisi olacaktır. Tamam da nasıl yapacağım onu? Teşekkürler çocuk, işte bir otomatik kuponu. Bunu kendim yapardım ama bunların sahteciliğini yapmaya başladığımdan beri makineyi kullanmama izin verilmiyor. İyi. Aa tamam, Monty geçiyor. Şimdi sırada ne yapmam lazım? Oh iyi, buradasın. Felix bizim aile şirketimize yardımcı olmak için böyle bir taslağı var. Ama bende daha iyi bir taslak var. Ama kimse beni dinlemek istemiyor. Nedir o? Sana söylerim ama kimseye anlatmamaya söz vermen lazım. Felix'in planı suya düşerse ve bunun sorumlusu ben olursam bana çok sinirlenir. Kimseye söylemeyeceğim. Seni kullanarak Ozzy'yi öldürmek istiyorum. Neden ben? Değil. Neden Ozzy? Yani şimdi Felix dedi ki... Aslında tam olarak bilmiyorum ama sanırım mirasla ilgili bir şey varmış.
Hmm, mirası sorgulamayacağım çünkü zengin birisi, zengin. Şey, ben onun astım atağından gitmesini istiyorum. Astım ilacını sık sık kullanıyor. İlacı odacığında tutuyor. Cindy'ye neden ihtiyacımız var? Uzun bir dikkat dağıtımına ihtiyacımız olacak. Düşündüğüm gibi Cindy ile kavga falan ederken sen de öğretmen görmeden onu alabilirsin. Hadi o astım ilacını alalım. Doğru ama öncesinde Ozzy'yi halletmemiz gerek. Onun dikkatini dağıtacak bir şeylerim var değil mi? Unutmuşum ben onu. Ne? Ama ama onun dikkatini dağıtacak bir şey olmadan... Ah dostum, Felix haklıydı, bu aptalca bir plandı. Üzgünüm. Sadece beni yalnız bırak çocuk, senin olmanı istediğim kişi değilsin. Biz yanlış bir şey yaptık. Batarya deneyelim. Evet, bu kez oldu, tamam. Bataryayı almamız lazımmış. Aldın. İyi düşünün. Destructotron'uyla oynamak için sınıfın kenarına gidecektir. Ona bataryayı verdi. Cindy ile konuşalım. Destructotron oyuncakların arasında en iyisiydi. Siz yeni çocuklarken bir önce ben ve arkadaşlarım hep onunla oynardık. En iyisiydi mi? Evet ama pili bitti. Arkadaşım yok, oyuncağım yok. Siz yeni çocuklar gerçekten berbatsınız. Bu pili alabilirsin. Vay be, gerçekten mi? Teşekkürler. Belki de o kadar kötü değilsinizdir. Belki de. Ben gidip oyuncak kutusunun orada oynayacağım. Sonra görüşürüz çocuk. Görüşürüz. Biz dikkat dağıtmaya başladığımızda o ilacı almak için hazır ol, tamam. Ayrıca Felix'in zeki sınıfına gitmeden önce odacığını boşaltma şansı olmadı. Orada almaya değecek bir şeyler olabilir. Para gibi mi? Hayır hayır hayır. Para benim odacığımda. Felix'in odacığı Ozzy'ninkinin sağında bulunuyor. İçinde yeşil garip bir şey olan mı? Anladım. Her neyse, hadi gidip dikkat dağıtmaya başlayalım. Önden buyur. Oo, beni takip ediyor. Aa, hey. Alacak mıyız bekle? Hı. Aa, tamam. Odacığı. Hadi gidelim. Bu bebeği çok seviyorum ama çok güzel, tıpkı benim gibi. Senin dikkat dağıtmana ihtiyacımız var. O gerçekten mi? Üzgünüm tatlım ben ama böyle bir şey bir sadece erkek arkadaşım için yaparım. Ted senin erkek arkadaşın olacak. Evet, hatırladın mı? Öğretmenin dikkatini dağıtmak için bir şeyler yapmalıyız. Ee, o evet. Bu tam da benim stilim bir randevu. Başlamaya hazır mısın? Evet, hazır. Evet, hadi yapalım. O astım, astım ilacını almak için hazır ol çocuk. Beni takip et sevgilim, ilk kavgamızı etmek üzereyiz. Hazır mısın tatlışım? Ne için hazır mıyım? Bana bir şey söylemedin ki. Sen sadece bana uy. Bunu milyonlarca kez yaptım ben. Niye uyuyacağım? Bu hiç mantık... Bu ne cüret? Ah, hey, bu canımı acıttı. Sen çok kötüsün. Bunun geldiği yerde daha fazlası var. Hey Cindy, dur. Hemen şunu bırak. Öğretmenimiz gidiyor. Oh, oh. <laughs> Herkes birbirine vuruyor. Tamam, alalım şunu. Astım ilacını al.
Yeşil bir şey var. Onu da alalım. Tamam tamam duracağım. Ama eğer bir bunu tekrar yaparsan öldürürüm. Yeterince iyi değilsin pis velet. Bu küçük olay yüzünden sana çalışma cezası veriyorum. Buna değdi. Tamam. Her şey tamam sanırım. Onu aldın mı? Lütfen bana aldığını söyle. Aldım. Harika. Bu işte gerçekten iyisin. Teşekkürler. Şimdi ne yapacağız? Artık onun can kurtaranını aldığına göre sadece astım atağını tetikleyecek kadar onu strese sokmalıyız. Onu nasıl strese sokacağız? Ozzy biraz titiz biridir. İşlerini sadece belli bir yolda halletmeyi sever ve... Hayır! Kamera kapandı. Kapandı, kapandı, kapandı. Şimdi. Oh, şimdi bir, iki, üç ve kapandı. Kapandı. Tamam. Seni şöyle alalım. Sen şöyle kal. Kapat, kapat, git. Evet, yine üzgünüm. Telefonun şar- kameranın şarjı bittiği için böyle oldu. Devam ediyoruz ama hiçbir şey bizi yıldıramaz. Tam nerede? Ozzy biraz titiz, titiz biridir. İşlerini sadece belli bir yolla halletmeyi sever. Eğer onun rutinlerini bozabilirsek çıldıracaktır. Öğle yemeği, öğle yemeği sırasında çok fazla spesifik şeyler yapıyor. Düzenini bozmak için çok, çok sıkıntı olmayacaktır. Tamam o zaman. Yeni çocukların dikkatini falan filan. Evet, bana tuvalet kağıdı verecek. Ah, şükürler olsun, zil çalıyor, sınıfından çıkıp öğle yemeğine gideyim, tamam. Hadi Teddy'nin yanına gidelim. Oh, işte buradasın. Planın diğer bölümüne geçmenin zamanı geldi. Ne yapıyoruz? Sen niye onunla konuşuyorsun? Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Oh, aa, hiçbir şey Felix. Sadece yeni çocuğa çatalları yerini göstereceğim. Beni takip ettiğin çocuk. Tamam, Felix bu yaptığımızı öğrenemez. Onun benim için bir şeyleri kendi başıma halledebileceğimi anlaması için iş bitene kadar bunun, bundan haberinin olmaması lazım. Tamam. Biraz sonra Ozzy tuvalete gidecek. Senin soldaki tuvaleti tutman gerekiyor. Ozzy o tuvaleti seviyor. Ee yani. Bu onu strese sokacak. Burada yapmaya çalıştığımız şey bu. Sadece o kırılma noktasına gelene kadar baskı uygulamalıyız. Şimdi tuvalete git ve onu bekle. Tamam. Oh, Felix bizi izliyor. Şüpheli görünmemek için şu çatalı al. Teşekkürler. Ayrıca Carla ile konuştu mu? Beni affedecek miymiş? Makas istiyor. Tabii ya. Eh, o zaman dışarı çıkmışken onu da hallediver. İyi fikir. Ama yukarı nasıl çıkacağız? Sadece koridora izin veriliyor. Ne yapıyorsun? Dışarı çıkamazsın. Henüz yemeğini yemedin. Aa, yemek al. Tamam, yemek alalım. Merhaba, ben hamburger alacağım. La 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 la. Bir burger aldım. O benim adamım. Lütfen izin kağıdını göster, imzalayayım. İşte. Tamamdır, bugün yemek satın aldığın için teşekkürler.
Hey dostum, buraya çıkabilmek için bir izne ihtiyacım var. Öğle yemeğine geri dönüyorsa sana çalışma cezası veririm. Benim iznim var. O tuvalet izni, tamam geçebilirsin. Teşekkürler. O, soldaki tuvaleti tutacaksın dedi. Soldaki tuvaleti tutalım. Kullan bakayım. Yine bir şey yanlış yaptım. Tamam. Yukarı çıkmak için ne yapabilirim? Hmm. Şu küçük ispirtçi bu sabah sigaralarımı aldı. Üfleyecek bir şeylerim var mı? Çok şanslıyım ya, var. Vay canına, bu sigaralardan da iyi. Teşekkürler dostum. Oo bak bak bunun işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Normal devam etsem de olurmuş. Aa hayır. Dur, o zaman şey yapacağız. Aşağı inersen beni tekrar yukarı çıkartır. Evet çıkartıyor, tamam. Gideceğiz tuvalete biz. Tuvalete girdik. Evet diyoruz. Aa, dur. Ee, onu... O ne? İçeride kim var? Burası benim tuvaletim. Her gün burada tuvaletimi yapıyorum. Derhal dışarı çık. Henüz işim bitmedi. Kabul edilemez. Burasının benim tuvaletim olduğunu herkes biliyor. Şimdi çabuk ol ve işini bitir. Diğerini kullansana. Diğeri mi? Ölmeyi tercih ederim. O zaman geber. <laughs> Ah, bu iş burada bitmiyor çocuk. Güle güle Ozzy. Bay bay. Çıkalım. Sonra yukarı çıkacağız. Evet, işe yarıyor. İşe yarıyor. Bunu makas için kullan. Evet, makas aldım. Evet. Yardım için sağlama gerçekten gitmen lazım dostum. Ben hepsi gittim. Güzel. İşler olduğu temposuyla devam ediyor. Astım ilacımı gördüm. Dur. Astım ilacımı gördüm. Onu odacığıma bıraktım sanıyorum ama orada değildi. Hiç görmedim. Kahretsin. Üst kattaki dolabımda bir yedek bulundurmam iyi oldu. Eğer bir şey olursa onu kullanırım. Bunu duydun mu? Başka bir ilacı daha varmış. Kahretsin. En azından kesinlikle stresli gibi görünüyor. Anladığım kadarıyla onun tuvaletine zaman zamanda girmişsin. Evet. Güzel, plana devam edelim o zaman. Sadece biraz adapte olmamız gerekecek. Nasıl yani? Yapacak birkaç şeyimiz var. Bunlardan ilk yeşil bir çiçek bulmak. Ozzy çok alerjiktir. Çiçeği görmesi bile çıldırmasına yetecektir. Çiçeği nereden bulabileceğimi biliyorum ama yine de soralım. Okulun etrafında birkaç çiçek var. Birinin arkasındaki çöplükte yetiştiğini biliyorum. Onunla geri döneceğim. Tamam, kapıyı açtık ve giriyoruz. Çiçeği aldık. Ama elmaları hemen harcamamız kötü gibi gözüküyor. Çiçeği aldın mı? Evet. Vay canına, sen cidden iyisin. Şimdi tek yapmamız gereken o dolaba girip yedek ilacı oradan almak. Bunu nasıl yapacağız? Bizi o dolaba ulaştırabilecek tek bir kişi var. Ve ben bu sabah onun saçına sakız yapıştırdım. <laughs> Aa hayır. Hmm, bakalım onun aramızı düzeltebilecek miyiz? Belki beni affeder. Umarım affeder. Hadi gidelim. Beni takip ediyor yine. Bu oyunda güzel tarafı birilerinin beni takip etmesi. Beraber sonsuza kadar gidebiliriz. <laughs> Tamam.
Cıvıklık yapmanın zamanı değil. Şimdi Carla ile konuşacağız. Sıraya geçin. Çocuk tramboline zıplama sırası hala bende. Senin için bir işimiz var. Öyle, öyle mi? Peki bu sabah kafama sakız yapıştıran birine neden yardım etmek isteyecekmişim? Bunun hakkında çok üzgünüm ama eğer yardımcı olacaksa planım şu ana kadar çok başarılı. Kes sesini Züppe, sen de mi senin makası getirdin mi? Evet. Güzel. En azından bir şeyler yolunda gidiyor. Yani bize yardım edecek misin? Aa, sanırım. Eğer benim için bir iyilik daha yaparsan. Ne gibi? Şuradaki engelli çocuğu görüyor musun? Bugün benim de alanımda bir şeyler yapmaya başladı. Eğer bu... Ona bunu yapmaması gerektiğini göstermeliyim. Nasıl? İşte bir tornavida. Bakalım tekerlekleri işlevsizleşirse nasıl olur? Sa Aa hayır. Monty'ye bunu yapmak istemiyorum ama sana yapacağım. Asla olmaz. Bizi kesin görür. Siz iki kişisiniz. Biriniz gidip ondan bir şeyler alıyor gibi davranın. Diğeriniz arkasından gidip bir vidayı söksün. Çok karmaşık bir iş değil. Tamam. Güzel. İş bitince beni görmeye gelin. Tamamdır. Aa, sanırım bunu yapmak zorundayız. Engelli birine daha fazla engel koymalıyız. Kendimi hasta hissediyorum. Kardeş şu an bir çocuk öldürmeye çalışıyoruz farkındaysan. Bu farklı bir durum. Felix'in bunun için iyi bir sebebi olduğunu... Neyse boşver. Hadi yapalım da bitsin gitsin. Evet, yapmadan önce eğer bir şeyler alıp satmak istiyorsan onu şimdi alsan iyi olur. Çünkü gününü berbat ettikten sonra alışveriş yapmak isteyeceğini sanmıyorum. Ne demek istiyorsun? Planımın son bölümü için spor salonu yerine bilim salonuna gitmelisin. Ama bunun için üç dolar lazım. Aa, o zaman hemen döneceğim. Bir şey aldım. Ha, bir şey satacağız ona. Aa dur dur. Çatal niye var bizde? Çatalı satabiliyor muyuz? Aa, astım ilacını satacağız. Çok mantıklı. iki dolar veriyor. Anlaştık. Tamam, dört dolarımız oldu. Teşekkür ederim arkadaşım. Sandalyenin vidalarını sökmeye hazır mısın? Şimdi hazırım. Tamam, ben gidip bir şey alıyor gibi davranacağım. Sadece canının çok yanmamasına dikkat et, tamam mı? Elimden geleni yapacağım. La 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 la. Evet, ben de şurada biraz oynayayım. Aa dur, dikkatli olayım buraya. Monty'nin sandalyesinin vidasını sökmeli miyim? Evet, sökmeliyim. Of. Ah, hayır, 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 hayır. Sandalyeme ne oldu? Kahretsin. Niye bunlar benim başıma geliyor? Amanın, ben e, seni kendini toplaman için yalnız bırakayım. Yerde olmadığın zaman tekrar konuşuruz. Git buradan.
Tebrikler. Tamam. Anlaşma anlaşmadır. Sen oraya gelene kadar Ozzy'nin dolabını açmış olacağım. Bizim için oradan ilacı alabilir misin? Bu anlaşmamızın bir parçası değil sadece. Kilidi açmamı söylediğiniz içinden ne almak istiyorsanız onu kendiniz almalısınız. Tamam. Yaptığımız şey hakkında çok kötü hissediyorum ama bu gerekliydi. Tabii ki gerekliydi. Neredeyse işi tamamlayacaksın. Büyük soruna hazır mısın? Ne yapmam lazım? Zil çaldıktan sonra ücreti verip bilim salonu sınıfına git. O teneffüsten sonra oraya gidiyor. Sonra oraya girdikten sonra dikkatleri dağıtıp dışarı çık. İlacı onun dolabından al. İlacı aldıktan sonra Ozzy'ye çiçeği göster. Yere düşüp ölmesi gerekli. İyi bir plana benziyor. Felix ve ben seninle çıkışta görüşeceğiz. Eğer her şey yolunda giderse iyi bir ödül alacaksın. O zaman görüşürüz. Tamam. Parayı verip bilim salonuna gidiyorum. Dikkatlerin dağıtılması lazım. Bilim dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz şey hakkında olacak. Bitkiler. Lütfen önünüzdeki yaygın bulunan bitki inceleyin. Fark edebileceğiniz gibi bu bitkinin etrafı, tamam, bunları konuşmuştuk. Bir, biraz etrafta gezinelim. Burada bir bilgisayarlar var. Burada bir kitap var. Bakalım. Buraya daha önce gelseydim ders planını değiştirebilirdim. Hmm. Burada fiş var. Bu bir priz. Normal şartlar altında bir dikkat dağınıklığı oluşturmak için kullan. Çatalı prize... Hayır, bunun, bunun ne, ne yaptığını biliyoruz. Ölürüz bunu yaparsak. Cindy ile konuşacağım. Bu yine okulda gösterme anlat yapılmadı. Hey, o da nedir? Ne? Sendeki şu güzel çiçek. Onu alabilir miyim? Bana yardım edersen alır. Sana yardım etmek mi? Aa dur, herkesin bize yaptırdığını şimdi biz Cindy'ye yaptırıyoruz. Ha, sana yapabilirim. Ne ihtiyacım var? Bir dikkat dağınıklığı yaratman lazım. Bilemiyorum. Doktor Dinner Bayan Applegate'den daha akıllı görünüyor. Muhtemelen her oyuna gelmez. Büyük bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şuradaki priz gibi mi? Priz mi? Bu nasıl dikkatleri dağıtabilir ki? Şunu prizin içine sok. Ne yapacak? Dikkat dağınıklığı. Sen öyle diyorsan öyle olsun ama hiçbir şey yapmadan önce o çiçeği istiyorum. Başı belaya girebilir ama öylesine güzel bir şey için bunu değer. Peki al. O harika, hareket etmeye hazır ol. İstediğin dikkat dağınıklığı geliyor. Verdik ama görevi umarım mahvetmemişizdir. Hey Doktor Dinner, bakın ben ne yapıyorum. Ne? Bekle. Sen ne yapıyorsun? Bu iyi bir fikir değil. Hayır. Evet, elektrikler gitti. Siz yeni çocuklar beyinlerini çıkardığı maymunlardan bile daha akılsızsınız. Tamam. Kimse kıpırdamasın. Eminim ki elektrikler az sonra geri gelecektir. Aa tamam. İki elma sonra geri dönecek. Cindy'nin kızarmış çiçeğidir. Çiçek ve çatal hala. Çiçeği al. Aa, alabiliyoruz. Aa, Cindy kıyafetini açtık. Onun da çok kötü gözüküyor. Tamam. Kimse görmüyor. Dışarı çık. Hangisi onun dolabı ama? Bu kilitli. Bu kilitli.
Bu turuncu dolabın kilidi açık. İçinde bir astım ilacı var. Ozzy'nin olmalı. İlacı al. Eyvah. Dışarıda kal. Ha? İyi çocuksun. Dışarı çıkamazsın. İçeri gel hemen. Umarım bu başıma kötü bir şey. Oh, bakın kim geri gelmiş. Karanlıkta bitkiler için senin için yeterince ilginç olmadığı için özür dilerim. Seni affediyorum. <laughs> Lütfen pişmanlığımın simgesi olarak kafana gelecek bu lazeri kabul et. Hayır, teşekkür ederim. Hayır. No, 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 no. Sen manyak mısın be adam? Elektrik geri gelene kadar. Tamam, anladım. O çiçeği ilk önce değil sonra alacağız. Gidelim önce. Turuncu dolaptı. İlacı al. İçeri gir. Ve sonra benden çiçeği alıyorum. Aa işte geldi. Herkes bilime geri dönsün. La la la, tamam, geri dönelim bilime. Peki sonra ne yapmamız lazım? Aa, Ozzy'ye gösterecektik çiçeği, tamam. Git buradan çocuk, bitkiler hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bir de şu bitkiye bak. Ay hayır, onu benden uzak tut. Ih, ih, sanırım bir astım. Açılın biraz, kahretsin Ozzy, bunu konuşmuştuk. Astım ilacın nerede? Benim dolabımda, lütfen çabuk olun. Ama orada hiçbir şey yok. Eh Ozzy, kötü haberlerim var. İlacın orada değil. Yani görünüşe göre burada öleceksin. Ama endişelenme, bu boşu boşuna olmayacak. Eğer şurayı imzalarsan senin vücudunu bilim için yarı yasal olarak kullanabilirim. Aa dur, kıyafetini açtık, yaşasın. Ben onun imzasını buraya taklit ederim. O da böyle olsun <laughs> isterdi. Güzel haberlerim var. Bir anda elime bir kadavra ulaştı. Yarın dersimiz anatomi hakkında olacak. Şu an fark ettim ki bugünkü ceset sayımız ortalamanın biraz üstünde. Belki de bugünü biraz erken bitirebiliriz. Herkes evlerine gitsin. Tamam. Çok fazla kişiyi öldürdük bugün. Bakalım. Okuldan altı yedi kişi çıktık okuldan. Yine fazla aslında. İşte burada Felix, onu yapabileceğini söylemiştim. Ben Ozzy'nin okuldan çıktığını görmedim. Gerçekten kardeşimin söylediği şeyi yaptın mı? Evet. Büyüleyici. Hmm, tebrikler. Bu tam da benim istediğim şeydi. Evet, tam olarak buydu. Yapabileceğimizi biliyordum. Ve sen hiç senden yardım istemeden başardık bunu. Evet, eminim ki babamız çok gururlanacaktır. Ona ödülünü ver. Hadi. Oh evet. Hmm, işte al. Bu nedir? Bu mavi bir A harfi. Bu şar... Bu şirketimizin pini. Bu senin ailemiz için güvenilir biri olduğunu gösteriyor. Güzel. Bu görevin ödülü de buydu. Şey dedi, şoföre bir dakika içine geleceğimi söyleyebilir misin? Bu yeni arkadaşımızla konuşmak istediğim bir şey, birkaç şey var. Tabii ki Felix gitmeden önce işte bu Monster'ın kartını aldı. Bu şey, şeyden önce o yüzdenin göründüğü gibi görünüyor. Görüşürüz. Stressed Lama yeni Monster'ın kartı. Oh tanrım, ne karmaşa ama. Karmaşa mı? Böyle olmaması gerekiyordu. Ozzy'nin ölmemesi gerekiyordu. Sen Ozzy'nin ölmesini istemiyor muydun? Tanrım hayır, ben Ted'in ölmesini istedim. Ne? Ha tamam, mi demiştim ya, mirasla alakalı şeyler.
Belki de bu konuyu yarın konuşabiliriz. Belki de. Mükemmel, sana iyi günler tetikçi. İyi günler. Gün bitti. Yeni eşyamız prestijli rozet. Yeni kıyafetlerimiz şımarık pembe elbise, temizlik hastasının çizgili tişörtü. Yeni master'ın kartımızsa stresli lama. Salı yeniden çarpı üç. Evet, bakın şeyleri açtık. Görev haritamıza bakıyoruz. Güzel. İ- iki yeni görevimiz, eğer bir nugget'ı atlatabilirsen ve Habil Kabil değil. Tamam. Bu üç görevi bitirdik ve diğer üç görevi açtık. Bir sonraki bölümde zıtların çekimi görevini yapacağız. Bu görevde önce yasaklı bir eşyama el koydu, sonra Bugs ile konuşarak görevi başlatmış. Tamam. Bir sonraki Kindergarten videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.